kadar üniversitelerde araştırma araştırma bir şeyler olmaya başlıyordu.
Hı hı.
Ve dedik eyvah Batı bundan hoşlanmaz, bir icabına bakar demeye kalmadı. Tak YÖK'ü kurdular ve üniversiteleri liseye miseye benzettiler. Yani bir hoca saat başı ders vererek para kazanıyor.
Hı hı.
Saat başına para alıyor. Dolayısıyla 40 saat ders veriyor. Böyle adam bir araştırma yapabilir mi?
Yapamaz.
Araştırma, hatta araştırma yapana kızarlar üniversitelerde. Sen niye böyle şeylerle uğraşıyorsun diye. Bizde çok değerli gençler var, insanlar var. Her yaştan genç. Bunlar böyle dünya çapında araştırmalar yapan insanlar var. Nedense bunların çoğu da yardımcı doçente takılır. Araştırma yapıyor.
Eyvah. Yani YÖK'ün kurulması aslında üniversitelerin bitmesi demek oluyor.
Tabii. Tabii yani
İhsan Doğramacı dönemine mi denk geliyor?
o kurdu. Ona kurdurdular.
O kurdu. Kurdurdular.
Evet.
İhsan Bey de hizmet etti bu anlayışa o zaman. Etti.
Yani etmez mi? Daha birçok şeye hizmet etti.
Etti.
Tabii.
Öyle mi?
Neyse.
Hı hı.
Şimdi oğlunu da YÖK başkanı yaparlar. Biter gider. Daha da ötesi YÖK Amerikan üniversitelerinin acentası haline gelmiştir. Oralara öğrenci gönderiyor, buluyor.